on numara mutfağa hoş geldiniz. Evren Aybars ben. Bugün baharın gelişini müjdeleyeceğiz. Enginar tarifi yapacağız. Şimdi enginar bizde her seferinde aynı şekilde yapılan bir yemek neredeyse. Şu enginarları alıyoruz. Üzerine işte bir takım sebzeler falan da döşüyoruz. Ondan sonra zeytinyağı ile güzel bir şekilde pişiriyoruz. Ben
Çok sıkıldım.
biraz farklı bir enginar istiyorum. Yani YouTube'a açın, bakın enginar tarifi diye yazın. Önünüze çıkacak enginar tariflerinin neredeyse tamamı bu anlattığım şekilde. Zeytinyağlı enginar, üzerine işte bakla, üzerine karışık bir takım sebzeler. Ben bundan gerçekten sıkıldım. Farklı, lezzetli bir enginar yemek istiyorum. Siz de istiyor musunuz? O zaman bugün sizle benim birkaç sene önce İtalya'da yediğim olağanüstü bir enginar tarifini yapacağız. Enginar flan. Flan ne demek? Enginarı çeşitli malzemelerle birlikte pişirip ondan sonra onu bir güzel püre yapıp üstüne fırında pişirmek. Bir kez deneyin. Bir daha başka türlü enginar yediğiniz zaman ya bu da o kadar iyi olmadı be diyeceksiniz. Size söz veriyorum. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi önce malzemeleri sayayım size. Dört tane enginarım var. Bir tane soğanım var. Şöyle bir sebze suyum var. Bir çay bardağı kadar. Bu aslında benim yaptığım sebze suyu değil. Sabahleyin bir sebze çorbası yapmıştım. Onun üzerinden şöyle bir kepçe kadar, bir çay bardağı kadar yaklaşık aldım. Onu kullanacağım. Sebze suyu veya sebze çorbanız yoksa sadece su da kullanabilirsiniz. Önemli olan burada biraz lezzetlendirmek, biraz da pişirirken o suya ihtiyacımız var. Şöyle bir, bir yemek kaşığından biraz fazlaca bir tereyağım var. Bir çay kaşığı kadar tuz var. İki yemek kaşığı kadar un var. Keyfime göre kullanacağım karabiberim var. Üç tane yumurtam var. Son olarak biraz zeytinyağı ve biraz da süt kullanacağım. Sütü, unu ve tereyağını beşamel yapmak için kullanacağım. Diğerlerini birlikte pişireceğim. En son bızlayacağız bir el blenderıyla. Ondan sonra fırında pişireceğiz. Bence mutlaka denemeniz gereken bir enginar tarifi. Çünkü gerçekten dediğim gibi ben normal alıştığımız zeytinyağlı enginarlardan gerçekten çok çok sıkıldım. Başka bir şey yapmak lazım. Hadi yapalım. Önce soğanlarımı doğrayarak başlıyorum. Ben burada piyazlık doğradım. Bunları pişirip blenderdan geçireceğimiz için istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Sonra enginarlarımı da biraz küçültüyorum. Ben böyle işte dört beş parçaya bölüp ondan sonra bir de ortadan tekrar ikiye böldüm. Bütün enginarlarımı bu şekilde kesiyorum. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Birkaç dakika daha hızlı pişmesini sağlar. Tavamın üzerine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Tavam ısındıktan sonra soğanlarımı koyuyorum ve üzerine tuz ekliyorum. Sonra soğanlarımı çevirmeye başlıyorum. Yaklaşık bir üç dört dakika kadar soğanlarımı orta üst ateşte pişiriyorum ve sonra enginarlarımı da tavamın içine alıyorum. Enginarları da tavamın içine aldıktan sonra bir dört beş dakika kadar onları soteleyeceğim.
Soğanla birlikte iyice dışları biraz böyle kızarmaya başlayana kadar pişireceğim. Karabiber ekliyorum. Karabiberi, tuzu istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Orada size kalmış. Taze kekik dallarım var. Taze kekik ekliyorum tekrar. Ve yaklaşık bir onuncu dakika civarında sebze suyumu ekliyorum ve tavamın kapağını kapatıyorum. Şimdi o sebze suyunun buharında enginarlarımın ve soğanlarımın yumuşamasını bekleyeceğim. Ama bu kadar sıvı yetmiyor. Gerekli oldukça üzerine azar azar su ekleyebilirsiniz. Ben yaklaşık bir su bardağı kadar daha su ekledim. Aslında bu tarifin orijinalinde sebze suyundan önce bir kadeh beyaz şarap ekliyorlar. Ben bu sefer onu yapmadım. Beyaz şarap da kullanabilirsiniz. O zaman su kullanmanıza, yani sebze suyu yine kullanmanız lazım ama su kullanmanıza gerek olmaz. Piştikten sonra, yumuşadıktan sonra enginarlarımı ve soğanlarımı alıyorum bir kaba ve beşameli yapmaya başlıyorum. Tereyağımı erittim. Üzerine unumu ilave ediyorum ve bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Unlar bu şekilde topaklanıp kokusu çıkmaya başladıktan sonra üzerine azar azar ılık süt, yani oda sıcaklığında diyeyim, oda sıcaklığında süt eklemeye başlıyorum. Sürekli olarak karıştırmanız lazım. Sürekli olarak çırpmanız lazım. Yoksa içinde topaklar kalır. Azar azar sütü ekleyeceğiz. Her ekledikten sonra bol bol karıştıracağız. Yaklaşık bir iki yüz elli mililitre kadar ben burada süt ekledim. Ama sürekli dediğim gibi azar azar ekliyoruz ve karıştırıyoruz. O şekilde olduğu zaman çok güzel, yumuşacık kıvamlı bir beşamel sos elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir kıvamda olması gerekiyor beşamelimizin. En son sütümü de ekledim. Karıştırıyorum. Bu aşamada çok az tuz ve biraz da beyaz biber. Beyaz karabiber kullandım. Normal karabiber de kullanabilirsiniz. Benim evde vardı, rengi değişmesin diye beyaz karabiber kullandım. Ve şimdi toplamaya geçiyoruz. Enginarlarımızı pişirdik ve el blender ile bir güzel çekiyoruz. Blender'da çektiğimiz enginarları bir kaba alıyorum. Burası hala bayağı sıcak. Enginar bu kadar pahalıyken tek bir zerresini bile kaçırmak istemiyorum açıkçası. Biraz parmesan peynirim var. Parmesanınız yoksa İzmir tulum peyniri de yapabilirsiniz. elli gram kadar peynir rendeliyorum. Şimdi de biraz önce hazırladığım güzel beşamelimden şöyle bir, hadi dört olsun. dört yemek kaşığı karışımıma ekliyorum. Çok sıcak, bunu kaldırayım. Şimdi enginar, parmesan ve beşamel karışımımı iyice karıştırıyorum. Şimdi bütün bunları karıştırdıktan sonra bir tadına bakıyorum. Hmm. Hmm.
Bu aşamada, çünkü eğer eksiği varsa tuz, karabiber, çok az tuz gerek bile yok. Karabiber ona da gerek yok. Çok güzel ayarlamışım. Şimdi buranın biraz soğumasını bekleyeceğiz. Çünkü içine yumurtalarımızı kırdığımızda daha sıcakken içine yumurtaları kırarsak hemen pişmeye başlar. Bunu istemiyoruz. Soğusun. Ondan sonra yumurtalarımızı ekleyip karıştıracağız. Sonra da fırında pişireceğiz. Malzemelerim soğuduktan sonra ilk olarak yumurtalarımı çırpıyorum bir kasenin içerisinde. Ve enginarların üzerine yumurtalarımı karıştırıyorum. Sonra bütün karışımı iyice birbiriyle iç içe olana kadar güzelce bir spatula ile karıştırıyorum. Krem karamel kaseleri kullandım. Sufle kasesi kullanabilirsiniz, muffin kabı kullanabilirsiniz. İçlerini azıcık zeytinyağıyla bir fırçayla yağlayıp karışımımızı böyle üzerinde bir parmak boşluk kalana kadar dolduracağım. Karışımı iyice doldurduktan sonra da şöyle yukarıdan aşağı vura vura içerisinde bir hava kalmamasını sağlamamız lazım. Dört kabınızı da bu şekilde doldurduktan sonra önceden yüz seksen dereceye ısıtılmış fırınımızda enginar flanlarımızı otuz beş dakika kadar pişireceğiz. Bu iki üç dakika oynayabilir fırına göre, dikkat.
Evet, enginarımız hazır.
Enginarımız hazır. Benim kalıplarım yeni kullandığım için birazcık yapıştı açıkçası. Ee, çıkarırken azıcık zorlandım ama mevzu üç aşağı beş yukarı bu. Bakalım mı tadına? Önce sen başla bakalım.
Hmm.
Dürüstçe söyle, güzel mi?
Evet, güzel.
Bakayım ben de bir bakayım. Beğendim ya. Ben çok beğendim ya. Yani başta da söylediğim gibi şu çanak içerisinde sebze konan enginarlardan sıkıldıysanız bu arkadaşı mutlaka deneyin. on numara mutfakta size süper tarifler vermeye devam edeceğiz, değil mi oğlum?
Tamam, evet. Kanalımıza abone olun, bir yorum yapın, videoyu beğenin. Videoyu beğendiyseniz bir arkadaşınızla falan paylaşın.
Birden fazla arkadaşınızla da paylaşabilirsiniz.
Evet, tabii.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bunu denemezseniz olmaz. Kesinlikle çok güzel.
Bence de öyle. Hoşça kalın.